Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel karnabahar tarifi sizinle paylaşacağım. Karnabahar nasıl yapılır ve nasıl güzel olur onu sizinle paylaşacağım. Bakın, önceden yıkayıp hazırladığım, doğradığım karnabaharlarımı tencereme alıyorum. Bakın bu şekilde, fazla küçük olmaması lazım. Tencereme alıyorum. Üzerine yarım litre içme suyumu döküyorum. Üstüne bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Karnabahar çabuk pişiyor. Fazla pişirmeyin. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika kaynatın yeter. Altını kapatın ve süzün. Karnabaharlarımı ocağıma alıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. O arada ben de sosunu hazırlayacağım. Evet, karnabaharımız için sosumuzu yapacağız şimdi. Kaşarımızı daha sonra üstüne koyacağız. Evet, bir su bardağı yoğurdumuz var. Yarım su bardağı sıvı, yarımdan biraz az sıvı yağımız var. Bir tane yumurtamız var. Bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Siz damak ve tadınıza göre atabilirsiniz. Bunları iyice çırpıyorum. Bu arada benim karnabaharım 1 kiloydu. 1 kilogram. Bu sosum 1 kilo içindir. 1 kilo karnabahar içindir. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı un döküyorum. Bakın. Bu şekilde. Bu kadar yeterli unumuz da. İyice karıştırıyoruz. Bu kadar çırpmamız yeterli. Evet, bakın karnabaharlarımız kaynadı. Suyu kaynadıktan sonra 2 dakika kaynasa yeter. Karnabahar hemen pişiyor zaten. Evet, karnabaharlarımı haşladım. Fazla pişirmedim dediğim gibi. Bakın şu şekilde. Dağılmıyor. Fazla pişirmediğim için 2 dakika kaynattım. Yeterli zaten. Zaten fırında pişireceğimiz için pişmediyse de pişer zaten. Evet, şimdi süzüyorum karnabaharlarımı. Evet, bakın süzdüm. İlk sıcaklığı geçtikten sonra sosumuza karıştıracağız ve fırına vereceğiz. Evet, karnabaharlarımızın ilk sıcağı geçti ve sosunu içine döküyorum ve iyice karıştırıyorum.
Bu yöntemle karnabahar yemeyen kalmayacak eminim. Bu yöntemle herkes çok sevecek karnabaharı. Bakın bu şekilde yeterli bu kadar karıştırmamızda. Evet, küçük boy borcamımın dibini böyle tereyağıyla iyice tereyağı sürüyorum. Evet, iyice sürdüm her yerine. Şimdi de karnabaharlarımı döküyorum güzelce. Evet, iyice yayıyorum. Tam bu şekilde. Karnabaharlarımızı 180 derecede ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz ve 15 dakika boyunca pişiriyoruz. 15 dakika sonra çıkartacağız ve üzerine kaşarını ilave edeceğiz. Kaşarını koyduktan sonra bir 5 dakika daha pişireceğiz. Evet, karnabaharımız pişti fırında. Şimdi de kaşarını ilave edeceğim. Kaşarını ilave etmeden önce üzerine küçük küçük tereyağları koymak istiyorum. Daha lezzetli olması için. Bakın bu şekilde. Bu kadar yeterli ve böyle dilimlenmiş kaşarlarımı üstüne koyuyorum. Bakın bu şekilde. Evet, bu kadar yeterli. Kaşarlarımı üstüne koydum. Şimdi tekrardan fırına gönderiyorum. Evet, karnabaharımız hazır. Bakın görüntüsü mükemmel. Çok güzel görünüyor. Harika bir görüntüsü var. Evet. Böyle kesiyoruz. Bakın. Gerçekten kokusu da çok güzel. Hiç karnabahar kokmuyor mesela. Çok güzel böyle yoğurt kokusu geliyor. Bakın. Bozmadan.
Bu şekilde. Evet. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Dediğim gibi tadı harika. Çok güzel bir tadı var. Karnabahar hiç kokmuyor. Yoğurt kokusu geliyor kesinlikle. Bakın, bu yöntemle denerseniz kesinlikle çok memnun kalırsınız. Videomu beğendiyseniz, tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve Allah'a emanet olun.